Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok farklı yerlerde kullanabileceğiniz fenerleri inceleyeceğiz. Aslında çok da fener demeye gerek yok. LED desek daha mantıklı. O zaman hemen incelemeye geçelim. Öncelikle ilk ürünümüz olan LED Makeup Mirror'la karşınızdayız. Yani burada demek istiyor ki LED'li makyaj aynası. Nasıl çalışıyor, nasıl gidiyor bilmiyorum. Bunu beraber bakacağız. Şimdi öncelikle kutuyu ben açıyorum. Kutuyu açtıktan sonra başka ürün içinden başka bir şey çıkmıyor. Şöyle bir tane ürün karşılıyor bizi. Ürünü hemen döküyorum. Hemen arkasında gördüğünüz üzere micro USB şarj desteği çıkıyor. Yani bunu bir adaptöre ya da USB'ye takarak ürünü hemen arka tarafından şarj edebiliyorsunuz. Ürünün üzerinde bir jelatini var. Ürün şu anda pembe renkte. Farklı hangi renkleri var? White, pink, green. Beyaz, pembe, yeşil renkleri olduğu söylenmiş. Fakat şu an bizim elimizdeki şey pembe. Gayet güzel bir ürüne benziyor. Herhangi bir şu arkasında metalimsi bir şey var. Ben bunu önce mıknatıs sandım fakat mıknatıs değil. Şu etrafındaki çerçeveyi sanırım sabitlemek için onu eklemişler. Fakat dönüyor mu hareket ediyor mu bilmiyorum. Nasıl açıldığına dair şöyle büyük bir ihtimalle. Evet. Hemen üstündekini aşağıya doğru çevirip tuttuğunuzda aynı bu şekilde elinize bir tutamaç şekline geliyor. Yani bunu tutamaç şeklinde tutarak bu şekilde hem aynayı kullanabiliyorsunuz hem de gördüğünüz üzere LED olarak da yüzünüzü aydınlatıyor. Ne kadar işe yarar bilmiyorum, şu anda bir de stüdyo ışıklarının ortamındayız. Fakat şöyle karanlık bir ortam yaratsak, kutunun içeriğine baksak gayet etkili. Özellikle kadın izleyicilerimiz için yüzünüzdeki ince detayları da LED ışığı kullanarak yapabiliyorsunuz. Gayet işe yarar bir ürün. Zaten fiyat performans ürünü olarak geçiyor. Dediğim gibi arkasında bir adet şarj ünitesi var. Bir adet de kablosu var. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Zaten üstündeki jelatini çıkartarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Makyaj yapımında kolaylık sağlar mı? Bir fikrim yok. Fakat sağlayacağını az çok düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Hemen ürünü aşağıda bulunan linklerden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İsterseniz bir sonraki güzel ürünümüze geçelim. Şimdi bir sonraki ürüne geçiyoruz fakat bizi iki tane ürün karşılıyor. Zaten aynı model, aynı marka olduğunu şu şekilde kutularından da rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bir tanesi mini boy, bir tanesi de standart boyda önümüzde. Öncelikle ben mini boya bakmak istiyorum. Mini boyun kapağını şu şekilde açtıktan sonra bizi direkt ürünün kendisi karşılıyor. Ürün şu şekilde katlanmış vaziyette kutuya bırakılmış. Hemen ardındansa kutuyu şöyle kaldırayım, diğerini yanıma alayım. Yine aynı şekilde sadece bir adet şarj kablosu çıkıyor içinden. Yani USB'yi kullanarak kolaylıkla şarj edebileceğiniz bir şarj çıkıyor. Zaten Type-C girişli olduğunu da görüyorsunuz. Yani herhangi bir Type-C kablonuzla da kolaylıkla şarj edebileceğiniz bir ürün. Bu kabloyu şimdilik buraya kaldıralım. Ürün şu şekilde kaldıralım. Masa lambası olarak bilinmekte. Üzerinde zaten gördüğünüz üzere birçok bilgisi de kutunun içerisinde yer almış. 3 adet moda sahip, ışık modlarına zaten şimdi buna bakacağız. Fakat hemen şuna dikkat etmek lazım. Direkt elim çarptı zaten. Hemen arkasında bulunan on-off tuşu var. Detaylarda bunu göreceksiniz. On-off tuşu var. Bir adet de arka tarafında şarj edebilmeniz için yine Type-C girişimiz bulunmakta. Yani buradan şarj edebiliyorsunuz ve bu on-off'u yaparak da bunu aktif moda getirebiliyorsunuz. Masanıza koydunuz. Açayım.
Şimdi koyduğunuz şu tarafının içerisinde panel var. LED panel. Bir kere dokunmatik yüzeyine bir kere bastığınızda aydınlanıyor ve gerçekten güzel bir aydınlatması var. Daha sonra bir kere daha basıyorum, biraz kısıldı. Bir kere daha basıyorum, biraz kısıldı. Bir kere daha basıyorum, kapanıyor. 3 mod. Kapanma, yüksek mod, düşük mod, ondan bir tık daha düşük mod ve kapanıyor. Yani gözünüz ışık çok görüyorsa kitap okurken mesela en kısa getirdiğinizde yine aydınlatıyor ve rahatlıkla göz almadan yapabiliyorsunuz. Full açtığımda gözümü alıyor. Zaten yüzüme vuran ışıklardan fark edebilir misiniz bilmiyorum. Şimdi ürün oldukça pratik fakat bunun büyüğünde ne var onu bir kontrol edelim. Daha sonra özelliklerine beraber geçeriz. Buna daha özenilmiş mesela. Direkt bir paketin içerisinden çıktı. Daha uzun, diğerine göre daha uzun bir Type-C şarj kablosu çıkıyor içinden. Onları da kenara bırakalım. Ürünün paketini şu şekilde içinden çıkartalım ve karşımızda. Şimdi bunların arasındaki fark ne? Birincisi kablo farkı. Bu metal yüzeye benzeyen bir kablo girişi. Biraz daha hafif, daha fazla güç uygulamadan eğirebilip istediğimiz şekle sokabileceğimiz bir kablo detayı var. Bunun ise dışı tamamen farklı bir yüzeyle kaplanmış, bir tık daha sert ürün olarak gelmiş fakat arka tuşları ve arkasında bulunan bütün özellikleri aynı. Işık testini zaten yapacağız. İstiyorsanız şunu şuraya bir koyalım şöyle. Bunu bir hazırlayalım. Şimdi arkasından ona getiriyorum. Dokunmatik yüzeyine bir kere bastığımda şimdi farkı anlamış oldum galiba. Şöyle yapayım. İkisi aynı anda nasıl gözükür bilmiyorum ama mesela bunun içerisinde farklı LED ışık panelleri de bulunuyor. Yani sadece beyaz değil sarı tonlamalar da var yıldızımsı. Bunda da yine 3 mod var. En yüksek, düşük, ondan bir düşük ve kapanış. Aynı modlar, sadece içindeki LED tasarımı daha değişik ve daha fazla ışık vuruyor ve daha az göz alıyor gibi bir şey. Mesela bu sadece beyaz bir LED olduğu için direkt bütün ışık gözünüzü alıyor. Fakat bunun öyle değil. Boyutlaması zaten oldukça fazla gördüğünüz üzere, bunu da kapatalım. Yani bu iki üründen bir tanesini tercih edecekseniz bunları bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Batarya ömrü de oldukça uzun. Yani 2-3 saat boyunca kolaylıkla kullanabileceğiniz bir ürün diyebilirim. Bir sonraki ürüne geçelim isterseniz. Galiba şu anda aramızda bulunan en büyük ürüne geldik. Bu ürün ne? Bu ürün biraz daha şantiye ustalarına uygun denilebilir fakat üçü üzerinde birçok yer bulunuyor. Balık tutarken, gezilerinizde, kamplarınızda, araba tamirlerinde reflektör olarak kullanabileceğiniz ya da iş zamanlarınızda kullanabileceğiniz bir ürün. Ürünün şöyle kolay bir açılımı var. Hemen kutuyu açtığımda koruması çıkıyor ve ürün direkt karşıma geldi. Mesela şöyle ayaklıkları var, metal. Metal ayaklıklarından kurtardık. Şöyle alalım. Bir adet de İçinden şöyle bir adet de yine Type-C girişli bir şarj çıkıyor. Arkasında şarj edebileceğiniz bölümler zaten şöyle mevcut. Hatta şu anda şarj süresinin ne kadar olduğu da kapağını açarak bakabiliyoruz. Gerçekten kaliteli bir ürün yapılmış. Özellikle tutamaçta bulunan el hissiyatı çok güzel. Bu ürün beklediğimden daha güzel çıktı ve modları var bunun da. Mesela deneyelim. Altlı üstlü led panları var. Şu anda çok fazla ışık vurdu gözüme. Size de vuruyor büyük ihtimalle. Kısıyorum, kıstım, kıstım.
Yanar dönerli bitti. 4 moda sahip. Normal lamba, kırmızı mavi lamba ve kapanış. Ürünün şarjı zaten şu anda full, yaklaşık bir 8-10 saatlik de bir gösterimi var. Ağır biraz, yani bunu yanınıza taşırken yani bir zorluk çekebilirsiniz eğer bir arabanız ya da herhangi bir taşıtınız yoksa. Hemen altında şöyle metalden yapılma bir ayaklığı var. Ayaklığı kendisine kolay bir şekilde monte ederek hemen gördüğünüz üzere şurada kendinin özel bir demiri var. Bunu buraya getiriyorsunuz, bunu sıkıyorsunuz ve bu otomatik olarak kendine bağlıyor. Arkasında çok fazla bir şey yok. USB girişi var, Type-C girişi var ve şarjını gösteren 3 tane mavi butonu var. Bir de reset butonu var sanırım üstünde. Hemen ona da bir bakmak istiyorum. Evet. Oraya bir kere bastığınızda kaç şarjı kaldığını rahatlıkla görebiliyorsunuz ürünü açmadan. Yani kolayca minikçe basarak açabiliyorsunuz. Ürün kullanışlı mı? Gayet gayet kullanışlı. Zaten ışık testinden de otomatik olarak geçti. Yani ışık verdiğimizde hatta stüdyo ışığımızdan bile daha fazla kontrolsüz bir ışık veriyor. Eğer gözünüz alırsa arkada bulunan yine güç tuşuna basarak modlarını kısabilir ya da gece herhangi bir yerde durduğunuzda yol aydınlatması için bu şekilde bir lamba açarak rahatlıkla bu işten sıyrılabilirsiniz. Şu anda stüdyo ışıkları olduğu için çok fazla belli olmuyordur ama gayet işe yarıyor. Yeni ürünlerimiz bunlardı. Ürünlerin linklerini aşağıda zaten biz bırakacağız. Aşağıdaki ürün linklerine tıklayarak ürünlere direkt gidip daha detaylı bir şekilde de okuyarak da inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki inceleme videolarında da tabii ki de görüşmek üzere diyorum. Fakat aşağıda bulunan abone ol butonuna ve hemen yanındaki çan butonuna basarak hem bizlere destek vermiş olup hem de yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ürünlerimiz şu anda stokta, daha yeni, sitemizden de zaten kontrol edebilirsiniz. Umarım ki incelememizden memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Esenle kalın.